Ben kel ve karizma çıkarım abi.
Şu anda kayıt yapıyor. Evet, merhabalar.
Merhaba abim, hoş geldin, sefa geldin.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Yani bizim buraya gelmen bizi onurlandırdı, şereflendirildi.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Özellikle Bilecik Çerkeş'te sazan balığı yarışmasına gelmen bizim için bulunmaz bir nimet.
Estağfurullah. Olabildiğince imkanlar dahilinde zaman ve mevcut yoğunluk çerçevesinde elimden geldiği kadar arkadaşlarım da sağ olsunlar gitmeye çalışıyoruz. Gidemediğimiz yerlerden de sizin nezdinizde af diliyoruz. Çünkü her yere de gidemiyoruz. Şimdi son 10 gün 15 gün kala bize bir bildirim yapılıyor. İşte bir yarışmamız var, gelir misiniz diye. Şimdi takdir edersiniz ki biz de bir TRT değiliz. Tamam, imkanları günden güne genişletiyoruz ama gidemediğimiz zaman da olmuyor. Ancak olabildiğince iştirak etmeye, o insanların heyecanını paylaşmaya, orada bulunmaya gayret gösteriyoruz. Mesafeyi de gözetmeden. Bize biraz kendinizi tanıtır mısınız üstadım?
Ben Mehmet Ali Sarıbaş, Özyurt Karp olarak da Mehmet Özyurt'la beraber İstanbul'dan yarışmaya katılıyoruz. Güzel bir organizasyon ve sizin gibi böyle değerli Balık TV'leri burada görmekten onur duyuyoruz ve onuru oluyoruz. Artı yetişemediğiniz yerlerdeki dostlarımıza buradan ben sesleniyorum canlı canlı. Bu adam 40 kollu ahtapot değil arkadaşlar. Maddesi var, manası var, ekibi var, olanı var, olmayanı var. Yetişmeye çalışıyor. Gidemediği yerdeki arkadaşlarımız lütfen arılmasınlar, darılmasınlar. Bir dahaki yarışmada, bir dahaki sezonda onları önceliğe alma şansı olabilir. Yani böyle düşünüyorum yani.
İnşallah olacak. İnşallah olacak.
Çünkü her tarafa yetişmen imkansız. Bugün ülke TV'leri bile yetişemiyor her tarafa. Yani bakıyorsun 15-20 TV'den sadece bir tanesi ayrı bir haber veriyor, bir tanesi ayrı bir haber veriyor, bir tanesi ondan alıyor, bir tanesi ona veriyor. Bu da ne demek oluyor? Balık TV'nin tek başına her tarafa yetişemeyeceğini ifade ediyor. Bununla bizlerin alınmaması, darılmaması, kızmaması, gücenmemesi lazım.
Estağfurullah efendim. Çok teşekkür ediyoruz bu bakış açınız için.
Yani rica ediyorum. Artı ben Balık TV olaraktan sevgili Adnan abimize, yandan ağacımız var, ona teşekkür ve takdir ediyorum. Plaketim yok ki verebileyim burada diyeyim.
Estağfurullah.
Yani çok bunu TV olarak değil.
Allah razı olsun. Estağfurullah. Bu sözleriniz bize en iyi şekilde bir plaket oldu zaten. Başımıza tac oldu.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben bunu TV olarak değil de cani gönülden söylüyorum. Zaten bizi bilen bilir, Balık TV'de takip edenler çok iyi bilir. Adnan abimizin dik duruşu, dönme işi, R pitesi olmayışı tüm balık camiasına da hayırlı olsun diyorum bu arada Balık TV'mizle beraber.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bunları da çok samimi söylüyorum. Bu adamın buraya gelişi maddi manevi masraf. Adam ailesinden kızıyor Balık TV olaraktan. Eşinden dostundan kısıyor, bizlere ulaşmaya çalışıyor. Bunlar da amatör sportif balık oltacıları adına bir nimettir. Bulunmaz bir nimet. Artı yer zaman gözetmeksizin, balık gözetmeksizin balık bitmesin diyor. Burada niçin diyor? Bizler için torunlarımıza, göllerimizde, derelerimizde, denizlerimizde balık kalsın. Aynı zevki, aynı tadı, aynı duyguyu onlar tatsın diye uğraşıyor. Adam ne işi var burada aramızda, gider evinde çoluk çocuğuyla oturur, yatar, gezer, eşi dostu var. Biz buraya ona para mı veriyoruz? Hayır. Niye geliyor? Balık hobisi, balık sevdası. Gönülden gelen duygular bunlar. Maddiyatla biçilmeyecek bir duygu bunlar.
Estağfurullah.
Bunlar için ben Balık TV'ye sonsuz teşekkürler ediyorum. Adnan abimize co-pilot olarak söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. Naci abimize sonsuz teşekkürler ediyorum.
Estağfurullah.
Eyvallah, sağ olun.
Ha.
Teşekkür ederim.
O pilot değil, o bizim artık <laughs> Kaptan köşkünde.
Sağ olun, eksik olmayın. Çok sağ olun.
<laughs> Allah
Abi
Eyvallah,
razı olsun.
Allah razı olsun.
sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir de sizlerin samimiyeti Allah tüm böyle dostlarımıza nasip etsin.
Amin.
Estağfurullah efendim.
Yani çok samimi olarak söylüyorum bunları.
Sağ olun.
Şu andaki yarışmayla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Yarışma organizasyonu çok güzel.
Herhangi bir eksiklik, gözünüze çarpan bir hani olumsuz bir herhangi bir durum söz konusu oldu mu?
Fazla bir şey yok desek yeridir ki yok da yani. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Sonsuz teşekkür ediyoruz. Ufak tefek herkes hata vardır. Bunlar önümüzdeki efendime söyleyeyim yarışmalara, sezonlara düzelecektir. Yalnız altını çizerek bir şey söylemek istiyorum. Burada Balık TV'nin nezdinde buralara ayrıca katılabileceğimiz bir yarışma düzenlerlerse benim için en büyük güzellik bu olur. Benim için değil, bütün balık camiası için. İnsanlar inanın ki doğaya, Muğla'da ve Antalya'ya tatile gitmezler. Ailesiyle gelirler, burada bir hafta festival tadında istirahat edip zevk yapıp balık tutarlar.
Bu ailelerin buraya katılmasıyla ilgili sizin görmüş olduğunuz en önemli etken, en önemli katılamaması noktasındaki en önemli etken nedir sizce? Bu temel ihtiyaçlar noktasında.
Temel ihtiyaçlarda lavabo, WC vesaire vesaire özel şeyler de var. Tabi bu aileler için çok önemli. Beyler için, bizler için değil. Bizler ihtiyacımızı her türlü giderebiliriz. Hiçbir şey yapmazsak biz sabun alırız, gideriz göle, iki başımızı ofalarız, çıkarız. Ailelerimizin özelleri var.
Bunlar için buralara özel WC, atıyorum mesela karavan gibi bir şeyler hazırlanırsa daha güzel olur, daha çekici olur. Bir de festival tadında diyorum. Böyle bir yarışma olan yerlere Anadolu'da özellikle kadınlar pazarı kurulmasını istiyorum. Böyle 10-15 tane standlı kadınlar pazarı. İnsanlar gece akşam işi bitirince gelecekler, gezecekler. Ailelerimiz gelip gezecek. Yerel yerlere böyle yerel turist gibi hem bir takım böyle maddi manevi imkanlar böyle bırakacağız. Hem de onların gönlünü alacağız. Onlar buradan domates satar, salatalık satar, geçimini çıkartır. Bizimki de özellikle şehirden gelenler için söylüyorum. Burada doğadaki domatesi veyahut da sebzeyi aldığı zaman hoş olur. Hiç fiyatına bakmazlar. Yani en büyük etkenlik burada kadınlar için WC, lavabo, banyo ve kadınlar pazarı. Özellikle altına çiziyorum ben kadınlar pazarının. Her gittiğim yarışmadaki insanlara, dostlara söylüyorum. Belediye başkanlarımıza söylüyorum, kaymakamlarımıza söylüyorum, rica ediyorum. Bayanlar için diyorum alan üretin. Alan. Başka hiçbir şey değil. Yani nedir? Kadınlar böyle pazarı, festival tadında.
Hı hı.
İşte
Dolayısıyla halk da oralara daha çok ilgi gösterir. Bu vesileyle buradaki yapılanmayı da görür.
kesinlikle ben bunun altını çiziyorum.
Burada sadece meselenin balık tutmak olmadığını da anlar. Bu meselenin arkasındaki felsefeyi daha iyi anlatabiliriz diye düşünüyorsunuz değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle öyle düşünüyorum. Ben ifade edemiyorsam bunu insanlar anlasınlar. Burada ailelerimiz geldiği zaman aynen böyle sizin dediğiniz gibi Adnan Bey hepsini görecek, seneye oraya gidelim diyecek. Antalya'ya gidelim değil. Atıyorum İzmir'e gidelim değil. Balık yarışmasına gidelim. Doğaya gidelim diyecekler. Doğayla iç içe duralım. Deniz atıyorum İstanbul olarak konuşuyorum. Bütün şehirlerimizde var. Ama rahatlık yok, huzur yok, doğa yok.
İnsanlar artık şehrin gürültüsünden, patırtısından kaçacak bir takım fırsatlar arıyorlar. Bu da bu fırsatlardan biri çok rahat olabilir diyorsunuz değil mi efendim?
Aynen öyle diyorum. Bir de şunu söylüyorum ben. Yani doğa candır, gerisi heyecandır. Bizim Özyurt Carp olarak bir sloganımız var. Salım candır, gerisi heyecandır. Doğa da öyle. Doğa candır, gerisi heyecandır. Bir şey daha eklemek istiyorum.
Buyursunlar efendim.
Bulunduğumuz kamp araları, alanlarını, meraları, piknik alanlarını arkadaşlar lütfen temizleyip gidelim. Burada söyleyemediğim birçok şeyleri ben kendi kanallarımda söylüyorum. Lütfen arkadaşlar rica ediyorum doğayı temiz bırakalım. Nasıl geldiyseniz öyle gidin. Bir poşet çöp size ağırlık yapmaz. Gelirken bir ton yükle geliyorsunuz, giderken bir poşet götüremiyor musunuz arkadaşlar?
Yani nasıl bulmak istiyorsanız öyle bırakın diyorsunuz değil mi efendim?
Kesinlikle ifade edemediğim yerleri tamamlamanız için teşekkür ediyorum. Yani kesinlikle doğa candır. Şişe kırığı o bu bırakma. Ha, çekirdek kabuğu yiyecek içecek bırakın. Bunları doğa temizler.
Çakalı var, tilkisi var, hayvanı var, keçisi var, kuzusu var, koyunu var, var da var. Doğanın kendi kendini temizleyeceği olayları, yiyecekleri, malzemeleri bırakabilirsiniz. Ama şişe, cam, plastik kesinlikle, kesinlikle bırakmayacaksınız arkadaşlar.
Yani bu plastiğin doğada erimesi 1000 yılı bulabiliyor.
Sizler daha iyi bilirsiniz, takdir edersiniz ki bunları biz birebir yaşıyoruz. Siz çekimlere gidiyorsunuz, biz insanların hiç gitmediği yerlerde birebir, bireysel olarak av yapıyoruz. İnsanın böyle çakalın çukalın girmeyeceği yere insan girmiş, pisleyip bırakıp gitmiş. Bu insanlara diyeceğim lafları takdir edersiniz. Onun için Balık TV'ye saygılarımla diyorum. Bilecik Çerkeş'teki yarışma alanında tüm arkadaşlara da başarılar diliyorum. Allah'a emanetsiniz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz sizlere bu değerli görüşleriniz için. Bizim şahsımızda ve yapmış olduğumuz yapılanmamızla ilgili ifade buyurduğunuz teveccühleriniz için, onlara da layık olmak için daha fazla gayret göstereceğiz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz efendim sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Bize ayırdığınız zaman için özellikle ailenizden sonra çok çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Artı diyoruz ki Allah razı olsun. Doğa candır diyoruz, gerisi heyecandır. Gerisi boş.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Size sağlık.
Efendim çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar.
Biz sizinle Sakarya'da, Ömerli'de ve birçok yerde karşılaşıyoruz. Artık sizsiz yarışma yok gibi bir kanaat oluştu.
Teşekkür ederim.
Tatlı sularda özellikle çok çok aktifsiniz. Ve ailenizle birlikte geliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Evet.
İşin en güzel, en can alıcı tarafı da örnek oluyorsunuz.
Evet.
Ben size bunun için ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ediyoruz. Balık TV olarak gene beraberiz. Çerkeşli'den bu arada herkese selamlar diliyoruz. Çerkeşli'ye ilk yarışmaya katılmamız. Buraya da normalde ailemizle katılacaktık ama bir takım sorunlardan dolayı, yani o işte ailenin rahat olayı, biz bunu araştırıyoruz önceden. Ondan sonra yarışmaya getiriyoruz eşimizi, kızımızı, çocuklarımızı. Buradan da tabii her yarışmada olduğu gibi burada da seneye inşallah nasip olur. Aileleri de burada görmek isteriz. Biz tabii dediğim gibi eşim, kızım hep beraber katıldığımız için benim için öncelik onların rahatı. Yani şu an yarışma güzel gidiyor. Yani bu yarışma ortamını ayarlayan başta MCC Derneği olmak üzere Bursa Millet Mahallesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Burada ayrı bir ortam, ayrı bir güzellik var. Yarışma bu işin bahanesi. Her zaman dediğimiz gibi balık bahane, ortam şahane diyoruz. Yani buradaki dostlukları zaten parayla satın alamazsınız. Yani bu çok önemli bir şey. Mesela geliyoruz, hiç tanımadığımız insanlarla tanışıyoruz, bir araya geliyoruz. Bu bizim için daha değerli. Yani bir karnaval havasında, bir piknik havasında geçiyor bizim için. Balık TV olarak da tekrardan Adnan abi size ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Estağfurullah efendim.
Her zaman gene olduğu gibi gene bizi yalnız bırakmadınız. Biz de mümkün olduğu kadar destekçiniz olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Allah razı olsun. Baş tacı.
Yani benim diyeceklerim bu kadar. Her sene olduğu gibi yani şimdi yarışmaların altyapılarının nasıl olduğunu az çok bildiğimiz için biz herhangi bir derneğe, federasyona üye değiliz. Biz amatör sportif balıkçı olarak yani bu işe gönül verdiğimiz için yani A, B, C diye ayrım yapmıyoruz. Hangi arkadaşımızın düzenlediği yarışma olursa olsun mümkün olduğu kadar işte gücümüzün yettiği kadar gelip katılıyoruz. Biz de kendi çapımızda bir yarışma düzenliyoruz. 3 senedir Hanoğlu'ndayız. Yani buraya da sizi buradan kameralar aracılığıyla davet ediyoruz. Yani bu camiye gönül vermiş arkadaşları da illa yarışmacı olarak beklemiyoruz. Gelirler, otururlar, bir çayımızı, bir kahvemizi içerler, ortamımızı görürler. Bunlar önemli şeyler. Yani dediğim gibi yarışma altyapıları kolay olmadı.
İlla amatör balıkçı olmaları gerekli değil, değil mi efendim?
Gerek yok. Yani bu işe hiç gönül vermemiş olsa bile en azından o seti görür.
Yani halkımızın bir merak edip gelebilirler.
Yani ne bileyim insanların nasıl doğada bir huzur bulduğunu görür. Bunlar da önemli şeyler. Mesela biz ilk yarışmamızda geldiler. Canlı yayın oldu. Peşinden köylü geldi. Yani hayatında hiç olta görmemiş insanlar var. Çadır görmemiş, kampet görmemiş. Yani bunlar da bize gurur veriyor. En azından insanlar bir heves ediyor. Yani bu işe böyle böyle gönül veriyor. Yani buradan da dediğim gibi herkesi davet ediyorum bu seneden itibaren. Yani sizi zaten nasip olursa orada görmek istiyoruz.
İnşallah efendim.
Yani bizim diyeceklerimiz bu kadar.
Güzel örnek oluyorsunuz. Gerçekten örnek oluyorsunuz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ailece örnek oluyorsunuz. Yani hem o amatör olta balıkçısı olarak örnek olmanız ayrı bir şey.
Yani biz
Bir de ailece örnek oluyorsunuz.
tabii kesinlikle. Yani şimdi bu tarz yarışmalara katılmanın amacı yani buradaki gelecek bir ödül, bir para ya da herhangi bir şey değildir hiçbir zaman.
Çocuklarınızla birlikte geliyorsunuz, eşinizle birlikte. Değil.
Yani gerçekten bu işi severek yapan insanlar ona bakmaz. Yani buradaki ortamı zaten o parayla satın alamazlar.
Aynen öyle efendim.
O yüzden herkesi bu tarz yarışmalara destek ve davet ediyorum buradan sizin aracılığınızla.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Balık TV olarak da size ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Yarışmada emeği geçen herkese de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Biz de aynı şey. Tamam. Efendim biraz Hanoğlu Göleti'ni bir konuşalım. En son yapılan yarışmanın birincisi oldunuz.
Evet.
Sizi tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Bu yarışmayla ilgili tecrübelerinizi ve fikirlerinizi aktarabilir misiniz?
Şimdi Hanoğlu dediğimiz yer Çerkeşli kadar yani tam dolu olduğu seviyede bu kadar bir yer. 3 senedir düzenliyoruz. Yani burada amaç dediğim gibi para ya da herhangi bir ödül değil. Yani oradaki dostluk, ortam. Yani aktif bir balık çıktı. Yani yarışma tarihlerinde belki biz 60 tane balık tuttuk. Derece yapan balık. Çoğunu da alıkoyduk. Yani bıraktık geri hiç tartıya vermeden. En büyük balıkta da birinci olduk. Çok balıkta da birinci olduk. Yani dediğim gibi oradaki hediyenin peşinde olmadık hiçbir zaman. Yani katılım sağlamak isteyen arkadaşları gene sizin aracınızla seneye davet ediyoruz. İlla yarışacak diye bir kaide yok. Gelir. Nezih bir ortam, aile ortamı. Yani böyle tabii.
Çadırını kurar, çoluk çocuğuyla birlikte orada sizinle birlikte yer alabilir.
Yani ailesiyle gelebilir, kampını yapabilir. Zaten belediyelerimiz bazı bölgelerde sağ olsunlar bayağı destek veriyorlar bu işe. Bazıları da yeni yeni alıştığı için bu önemli. Mesela seyyar tuvalet geliyor. İşte onun personeli de aynı zamanda geliyor. Normal mesai saatini orada geçiriyor.
Yani temizliyor, teslim ediyor, gidiyor. Sabah tekrar mesai saatinde başlıyor yarışma bitene kadar. Sağ olsun kaymakamımız, oranın valisi, oranın Büyükşehir Belediyesi çok büyük destek verdi. Yani bütün yarışmalarda biz bunu bekliyoruz cami olarak. İnşallah güzel de bir reklam olur. Az önce arkadaşımın dediği gibi yani o tarz yerlerde insanların ailelerinin sıkılmaması için biz bir panayır havasında işte yöresel ürün olur, işte burada domates olur, ne bileyim orada farklı bir el işçiliği olur. Bunları da yarışmalarda görmek istiyoruz. Yani amaç burada çok balık tutup yani mücadele. Zaten buradaki mücadele tatlı bir mücadele. Yan sektörümüze balık vuruyor, biz seviniyoruz. Yani en azından bir emek veriliyor, emeğin karşılığı oluyor. Orada da aynı şeyleri yaşıyoruz. Yani bu yarın Sapanca olur, öbür gün Bursa olur, diğer gün Karadeniz olur, fark etmez. Yani bu camiye gönül veren insanlar bunu zaten biliyor. Yani bunun devamının sürekli gelmesini de istiyoruz yani.
Yani bu tarz projeler, <clears throat> yarışmalar, mesela oradaki yerel iradenin orada bulunması, insanların orada bulunması, aynı zamanda bir toplumsal barışın da inşasında, gelişmesinde de katkı sağlayacak unsurlar değil mi efendim?
Tabii. Kesinlikle. Yani şimdi Adnan Bey şöyle bir husus var. Mesela şimdi biz Çerkeşli'ye geldik. Ticaretimizin haricinde ilk defa balık tutmak için bu göletlere geldik. Ha nedir? Burada ayrı bir atmosfer var, ayrı bir ortam var. İşte belediye başkanı tanıyoruz, düzenleyen arkadaşları tanıyoruz. İşte biz isteriz ki yani şimdi buraya 10 tane de aile katılsın. Ama tabii aile geldiği zaman bir soru işaretimiz genel olarak var. Hani şimdi onların rahatı, arkadaşımın dediği gibi temel ihtiyaç noktasında.
Temel ihtiyaçlar noktasında değil mi efendim? Tabii.
Yani bunu bütün yarışmalarda biz şahsen istiyoruz. Niye? Çünkü yani bir bayanla bir erkeği aynı küfede tutamıyoruz ihtiyaç meselesi olduğu zaman. Şimdi onların da burada sıkılmaması gerekiyor ki bizden sonraki nesillere de bu işi aktarabilsinler. Hani desinler ki tam bir karnaval havası, tam bir güzel bir ortam. Nasıl anlatayım? Yani
Bir sonrakini iple çekecek noktada değil mi efendim? Bir heyecan yaratacak bir dinamik var burada.
kesinlikle, kesinlikle. Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle. Yani şimdiki gençlere bakıyorum AVM'lerde. Yani orada hayat yok. Hayat burada. Buradaki temiz havayı parayla satın alamazsınız.
Aynen öyle.
Yani burada içtiğiniz kahveyi orada içemezsiniz. O yüzden herkesi bu sevdaya davet ediyorum sizin aracılığınızla.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum Balık TV ailesine de. Bizi takipte kalın diyorum.
Efendim biz teşekkür ediyoruz.
Özyurt Karp olarak teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Tekrar tebrik ediyoruz sizleri. Buraya da katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi mümkün olduğu kadar bütün yarışmalara katılmaya çalışıyoruz.
Baş tacı efendim. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür.
Çok sağ olun.
Ben saygılar sunuyorum. Sağ olun.